Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kümesi çekemiyordum bayağıdır. Full bir çalışma içerisindeyim biliyorsunuz. Yeni kümes yapıyorum. Buradaki genç kuşlarımız büyüdü artık. Hatta şöyle göstereyim. Bir tanesi burada yumurtaya yatıyor. Daha tüye girmemiş bu eşek. Kafadaki tüyleri duruyor bak. Kafadan tüye girmemiş, yumurtlamış. Şurada kaplan yavruyu çıkartamamıştı biliyorsunuz. Sonunda yavruyu çıkarttı. Özür dilerim. <clears throat> Yavruyu çıkartmıştı. Büyütememişti. Şimdi bayağı bir zaman sonra yeniden yumurtladı. Erkeği burada. Bakın. Dişi burada. Yeniden yumurtladı. Dişimin güzelliğine bak. Eşi de burada. Deli gibi yumurtaya kovalıyor. Bakar mısınız? Bunların hepsi daha yaşını almamış kuşlar arkadaşlar. Bu senenin yavruları. Şurada çok güzel bir dişim yatıyor. Kara kuyruk beyazım. O da burada yumurtlamış. Galiba tek mi yumurtlamış? Yok, çift yumurtlamış. Tek mi çift mi göremiyorum tam ama. Tek yumurtlamış. İkinciyi de yumurtlar. Baksanıza ok gibi maşallah. Şimdi şurayı göstereceğim size. Burada bir sürpriz var. <laughs> Arkadaşlar bir sürpriz. <laughs> Bakın yavruya bakın. Bu ne yavrusu? Mardin'le posta yavrusu. Bizim Mardin. Şimdi iki Mardin'e iş kapattım. Bu yavru büyüdü diye. Bunun annesine posta atlamış. Daha doğrusu eş olmuş direkt. Arap'ın elinden almış. Bir Arap'la beyazımız var biliyorsunuz. Yavru bu olmuş. Yalnız görüyor musunuz postalığı ne kadar ağır basmış. Yani benim kuşlar Mardin'le eş olsa bile posta veriyor <laughs> neredeyse yavruyu. Şunun yakışıklılığına, güzelliğine bakın ya maşallah. Böyle bir tane yavrumuz oldu burada arkadaşlar. Çok güzel bir yavrumuz. Hop şöyle içeri koyalım. Şimdi çoğu yerde yumurta var. Bakın buraya da yuva yapmaya başlamışlar. Şu tahtayı alayım şuradan. Saman topluyorlar buraya. Şuraya koyalım şunu. Bak buraya yuva yapıyorlar. Saman topluyorlar. Bu kızım burada yatıyor zaten.
Şu tahtayı da şuraya koyayım şimdilik de şöyle dursun. Mermi gibiler. Şuraya da şöyle bir konarga yaptım. Buraya konuyorlar. Şu kümes de bitti sayılır arkadaşlar. Aslan parçaları burada geziyorlar. Ot yiyorlar, taş yiyorlar. Şöyle büyük bir de yemlik yaptım, yem bidonu. Şuraya da su koydum yıkansınlar diye. Bayağı güzel yıkandılar. Şöyle kümes şöyle bir çekeyim. Bakın yeni kümesimiz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle kapısını açayım. Hop, sakin. Aslanlar uçtu. Uç bakalım. Neyse biz kümesimizi çekelim. Arkadaşlar kümesim bu şekilde. Bayağı büyük bir kümes. Bakın gene tel kaplı her tarafında. Hiçbir... Şurada teller görünmüyor belki ama her tarafta tel kaplı. Zeminde de aynı şekilde tel kaplı. Böyle güzel kocaman bir kümes. Kapımız da zaten tel. Havalandırması falan müthiş. Şu anlık böyle. Kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Kümesle sonlandırıyorum.